Hayatta başımıza birçok şey gelebilir. Yaşadığımız her gün çok değerli. Farkında olmadan aldığımız kararlar bilerek bilmeyerek hayatımızı tümüyle değiştirebilir. Çok daha iyiye gidebilir, alt üst edebilir bazen. Seçimlerimiz, hatta kimi zaman isimlerimiz bile yaşadıklarımızı etkileyebilir. Şimdi bu hikayede Çorum'da yaşayan bir genç kadının yerine kendini koymanı rica ediyorum. Ailenle birlikte geçirdiğin tıpkı seninki gibi mutlu bir, eksikleri de olsa mutlu bir şey var, çocukluğun var. Senin gibi çok güler yüzlü ve herkes tarafından çok sevilen bir kişisin. Üniversite sınavına hazırlanıyorsun.
Hı hı.
En büyük hayalin müzik eğitimi almak ve öğretmen olmak.
Hı hı. Hı hı.
Ne kadar güzel bir istek değil mi? Konya'da müzik öğretmenliği bölümünü kazanıyorsun. Konya'ya gidip üniversiteye başlıyorsun. Çevrene alışıp yeni arkadaşlar, bir çevre ediniyorsun. Yeni bir sosyal çevre. Arkadaşların tarafından elbette çok seviliyorsun. Anlattığımız kişi belli. Başarılı bir öğrencisin. Öğrendiklerini öğrenmek için, öğretmek için de çok büyük bir hevesin var. Mezun olunca öğretmen olmak heyecanı duyuyorsun. Hiç bilmediğin bir yerde, Anadolu'nun küçük bir ilçesinde mesela öğretmenlik yapar mısın?
Yaparım.
Burcu'ya sormuyorum. Evet.
Yani Burcu olarak ama yani şey olarak da asıl kişimiz olarak da yaparım.
Evet. O hanım efendi olarak.
Tabii ki.
Güzel. Ataman yapılıyor. Batman'ın Kozluk ilçesine öğretmen olarak atanıyorsun. Öğrencilerinle çok iyi bir iletişimin var. Ancak atandığın okulda müzik sınıfı ve enstrüman yok.
Hı hı.
Ülkenin birçok yerinde imkanların dar olduğu yerlerde olduğu gibi. Kendi çabalarınla bodrum katını bir sınıfa çeviriyorsun. Ve kişisel bütçenle enstrümanlar alıyorsun.
Ay.
7 ay sonra eğitim dönemi bitiyor ve öğrencilerine nihayet karnelerini veriyorsun. Hayallerini gerçekleştirmek nasıl bir duygu? O 7 ayın sonunda ilk karneleri dağıttığın zaman ne hissederdin acaba? Bir düşünelim mi?
Yani o yokluk içinde yarattığın o şey, cennet diyeyim aslında. Yani sana cennet gibi gelir ne kadar böyle bir bodrum katı da olsa. Müthiş bir şey ve yani keşke bunu...
Dünyada cenneti görmek diyorsun yani.
Evet yani çünkü ne bileyim İstanbul'da bunu yapmanın tabii ki güzel ama yani orada o imkan yapılır yani bir şekilde.
Yapılır.
Yani ama o zorlukta, o yoklukta ve o ne denir onda?
Çok fedakarca bir şey.
Çok fedakarca. Keşke bunu kendi cebinden yapmak zorunda kalmasaydı.
Kendini ortaya koyarak. Evet, tabii ki şüphesiz.
Ama yani öyle bir sürü öğretmen, hani hem işte sosyal medyadan takip ettiğim öğretmenler var.
Çok var, çok var, çok var.
Yani çok çok acayip şeyler yapıyorlar.
Kendi imkanlarını kullananlar var. Sosyal medya aracılığıyla çok çok ikna edici, çok doğru biçimde talep edenler var.
Sosyal medyadan evet çok güzel.
Ben de şahsen zaman zaman o tür Hayırlı hareketlere katılmakta şey yapmıyorum, hiç tereddüt etmiyorum.
Ben de pek çok öğretmenle diyaloğa girip, evet yani hani kitapsa kitap, çünkü İstanbul'da yani herkese her şey var yani hani kullanmayanlar bu, tabii ki
Biliyorum senin böyle olduğunu. Evet. Burada bile bazen İstanbul artık 20 milyonluk bir ülke oldu.
evet çok karışık.
Ne semtler ne hayatlar.
Ne semtler ne hayatlar var. Orası öyle ama burada sosyal medyanın gücüyle toparlama durumumuz daha kolay.
Evet.
Yani ben burada işte atıyorum bir set grubuma, bir arkadaş grubuma, arkadaşlar okumadığınız kitaplar, arkadaşlar çocuklarınızın artık kullanmadığı oyuncaklar dediğim zaman onların kullanmadığı bazı eşyalar onlar için çok büyük bir şey olabiliyor, dönüşebiliyor.
Organize oluyor. Evet. Rahatlatıcı bir imkan.
Aynen öyle. O yüzden ben de elimden geldiğince bu tarz şeylere katılmaya çalışıyorum.
Evet, evet. Peki öğretmenimizle tanışalım mı?
Tanışalım.
Genç öğretmen yaz tatilinde ailesine ve sevdiklerine kavuşmayı bekliyordu. Bu maalesef mümkün olamadı. O öğretmenin ismi Aybüke Yalçın. Karne dağıttıktan sonra arkadaşlarıyla birlikte okuldan ayrıldı. Yolda belediye başkanının aracını hedef alan bir terör saldırısında hayatını kaybetti. Sonucun böyle olacağını bilseydin yine de Batman'a gider miydin Aybüke?
Çok saçma bir ikilem, evet. Başımıza ne geleceğini bilmiyoruz. Herhalde giderdim.
Değil mi?
Maalesef evet. Çok üzücü.
Peki Aybüke olmaya lütfen devam et.
Canım. Hı hı.
Aybüke senin kızın olsa, Aybüke'nin annesi olsan, senden uzak bir yerde göreve gitmesine müsaade eder miydin? Razı olur muydun ya da?
Yani her zaman çocuklarımız için şey diyoruz yani işte kendini ne tercih ediyorsa, nasıl bir hayat yürümek istiyorsa öyle. Ay özür dilerim.
Rica ederim.
İzin verirdim herhalde. Bilmiyorum ki ya şey zor bir ikilem. Kim gönderme yani işte çok saçma yani kim göndermek ister dersin başka bir şey. Tabii ki gitmesi lazım başka bir şey. Öğretmensin ve her yerde görevini icra edebilirsin ve neden başına bunlar geliyor? Bunların neden gelebilme ihtimali var?
Şu an bir şey diyemedim.
Bunların hepsinden muaf tutulmuş bir hayat mümkün olmadığı için belki de. Her zaman hepimizin başına her şey elbette gelebilir. Elbette onun için. Yoksa evet, keşke başka bir dünya. Ama yine de biliyoruz değil mi? Başka bir dünya da mümkün.
Başka bir dünya mümkün zaten, yani bence hepimizi ayakta tutan o umut.
Evet.
Ama yine söylüyorum, iyi ki yine onun gibi insanlar var. Onun gibi kadınlar var. Sadece sinirlendiğim şey de şu. Neden onun kadar güzel, güzide ve yaşaması gereken birinin başına geliyor? Yani <laughs> kimsenin başına gelmesin ama asla onun başına gelmemeliydi mesela böyle bir şey.
Ki kimsenin başına gelmesini istemeyiz yani. Evet. Evet. Burcucuğum, bu hikayenin başka bir ilginç boyutu daha var. Aybüke öğretmenin ailesi henüz çocukları yokken bir film izlemişler. Film 92'de Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde Hocalı kasabasındaki saldırıda hayatını kaybedenler hakkındaymış. Orada yaşamını kaybeden küçük bir çocuğun hikayesi onları çok etkilemiş. Hocalı'da hayatını kaybeden 613 kişi var biliyorsun. İçlerinden birinin de kaybedilen çocuklardan birinin ismi de Aybüke. Annesi filmi izledikten sonra gözyaşlarına engel olamamış. Bir kızı olursa ona bu ismi vermeye karar vermiş. Onun için ismi Aybüke. Sence kader diye bir şey var mı? Kadere inanır mısın?
İnanırım. <clears throat> Var ama annesi büyük bir ihtimal şey diye, yani hani ismiyle yaşasın. Hani oradaki çocuk yaşayamadı ve yeni bir can ona şey olsun diye ama
Hı. Tabii ki. Tabii ki. Aybüke öğretmen çocukluğundan itibaren farklı olmak istediğini anlatmış. Annesiyle yaptığı sohbetlerde hayata bir iz bırakmak, hep hatırlanmak istediğini söylemiş. Tıpkı senin de onun yerine geçtiğin zaman söylediğin gibi. Aybüke Yalçın'ı artık bambaşka bir sebepten ötürü hatırlıyoruz belki. Ama idealist bir öğretmen olarak bıraktığı izlerin hiç silinmeyeceğini tahmin etmek zor değil. Hayatımız boyunca yaptığımız seçimler Burcucuğum, kaderin hayatımızı nasıl etkileyeceği hakkında biraz konuştuk. Biraz nefes alalım, başka bir hikayeye geçelim mi?
geçelim.
İyi misin?
İyiyim.
Birer yudum su içelim mi?
Geçelim.
İkimizin de ihtiyacı var şu anda.
Hani o yokluk içinde yarattığın o cennet diyeyim aslında. Yani sana cennet gibi gelir.
Yolda belediye başkanının aracını hedef alan bir terör saldırısında hayatını kaybetti.
Başımıza ne geleceğini bilmiyoruz. Herhalde giderdim.
Değil mi?
Maalesef evet. Zor bir ikilem. Neden onun kadar güzel, güzide ve yaşaması gereken birinin başına geliyor? Yani
Ki kimsenin başına gelmesini istemeyiz yani.
kimsenin başına gelmesin ama